Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Karamel Yapım'ın Kanal yedi ekranlarının yeni dizisi olan Emanet dizisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Emanet dizisi başlamasıyla herkesi ekranlara kilitledi ve muhteşem oyuncu kadrosuyla herkes hayran bırakan Emanet dizisinin kamera arkası görüntülerini topladık, sizler için getirdik. Umarız beğenirsiniz. Sevilen dizimizin karizmatik oyuncuları ve güzel oyuncuları başarılı performanslarıyla herkesi hayran bırakıyor. Emanet dizisinde neler yaşanacak? Seher ve Yaman arasındaki aşkı herkes gözlemektedir. Bakalım Seher ve Yaman arasında nasıl bir aşk yaşanacaktır? İkbal bu aşka izin verecek mi? Yoksa Selim ve Seher nişanlanacak? Kanalımızı izlemede kalın ki yeni haberlerden anında haberiniz olsun. Bizden bu kadar. İyi seyirler arkadaşlar.